Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in diziden muhteşem karelerini getirdim. Eğlenceli ve renkli görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizide birbirinden özel, birbirinden güzel sahneleri çekilen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in eğlenceli ve komik sahnelerinden sizler için muhteşem bir video hazırlayarak sizler için sunuyorum. Eğer sizler de yepyeni görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.